Sensizlik durdum senin yol hasretinle
Aç.
Geçmişin gölgesi uzun, üstünden atlayamazsınız.
baktım durdum senin yollarına sanki bir
Açıyorum. Aç. Ortada bir hesap varsa gün gelir kesilir.
hava olsa yine de güldüren bir.
Uzak Şehir, izleyiciyi sarsacak olaylarla dolu çok güçlü bir bölümle geri dönüyor. Alya ile Cihan arasındaki yakınlaşma giderek artarken, bu sahneler izleyenleri derinden etkileyecek. Boran'ın attığı her adım ise farkında olmadan bu ikiliyi birbirine daha da yaklaştırıyor. Öte yandan Ecmel'in yönlendirmesiyle Boran hapisten çıkıyor. Ecmel'in, asıl düşmanın abin sözleriyle fitili ateşlemesi olayları daha da karmaşık bir hale getiriyor. Boran'ın gerçek kimliğinin ortaya çıkması Alya ve Cihan'ın evliliğini bir süre tehlikeye soksa da, çift birkaç bölüm içinde yeniden evlenmeye hazırlanıyor. Zerrin ve Kaya cephesinde ise tansiyon yükseliyor. Emir'in Zerrin'in yerini öğrenmesiyle çatışma kaçınılmaz hale gelirken, Zerrin bu süreçte yaralanıyor. Neyse ki bebeği bu olaylardan etkilenmeden kurtuluyor. Peki sizce Boran diziden ayrılmalı mı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.